Herkes para kazanmak ister. Ama çok azı paranın ne olduğunu gerçekten öğrenir. Aynı şehirde, aynı sabahta biri her ayın sonunu zor getirirken diğeri finansal özgürlüğe doğru ilerliyor. Peki fark nerede başlıyor? Aynı okul sistemi, aynı toplum ama bambaşka sonuçlar. Para hakkında konuşmak ayıp sayılırdı. Ama Robert Kiyosaki henüz dokuz yaşındayken bu sessizliğin arkasındaki en büyük gücün para olduğunu fark etti. O yaşta zengin olmayı istiyordu. Ama nasıl? Babası üniversite mezunuydu. İyi bir işi vardı. Ama zengin değildi. Arkadaşının babası ise üniversite okumamıştı ama işleri büyüyordu. Bu iki adam Robert'ın iki babası gibiydi. Kiyosaki'nin hayatında bu iki figür zenginliğe ve hayata dair iki farklı yolun temsilcisiydi. Biri yoksul baba, diğeri zengin baba olarak anılacaktı ve her ikisi de ona hayat boyunca farklı nasihatler verecekti. Yoksul baba diyordu ki, para hakkında konuşmak ayıptır. İyi bir iş bul, emekli ol. Zengin baba ise farklı düşünüyordu. Paranın ne olduğunu öğrenmezsen onun için çalışmaya mahkum olursun. Robert erken yaşta bir seçim yaptı. İki babanın da sözlerini duydu. Ama birinin söylediklerini gerçekten dinlemeyi seçti. Çünkü o sadece para kazanmak değil, parayı anlamak istiyordu. Bu kitap o iki baba üzerinden sadece Robert'ın değil, hepimizin seçimlerini sorguluyor. Hangisinin yolunu izliyoruz? Bize ne öğretildi? Parayı mı izliyoruz, anlamı mı? Korkuyla mı çalışıyoruz, yoksa bilinçle mi? Çocukluğunda iki farklı baba figürüyle büyüyen Robert Kiyosaki'ye zengin babası şunu öğretti. Yoksullar ve orta sınıf para için çalışır. Zenginler ise parayı kendileri için çalıştırır. Çoğu insan finansal güvenlik için sabah dokuzdan akşam beşe kadar çalışır. Ancak bu onları gerçek zenginliğe götürmez. Çünkü para için çalışmak onları sürekli bir döngüde tutar. Kiyosaki'nin zengin babası Robert'a para kazanmanın ötesinde parayı yönetmeyi ve yatırım yapmayı öğretti. Bu sayede para onun için çalışmaya başladı. Zengin babanın öğretilerinden biri de şuydu. Finansal okuryazarlık zenginliğin anahtarıdır. Parayı nasıl yöneteceğini bilmeyenler ne kadar kazanırlarsa kazansınlar sonunda yine parasız kalırlar.
Hayat bazen size tokat gibi bir ders verir. Kimse "Şimdi öğrenmeye hazır mısın?" diye sormaz. Cevabı sınavdan sonra öğrenirsiniz. Robert Kiyosaki'nin hayatındaki en büyük öğretmen ne okuldaki bir öğretmendi ne de zengin babası. Asıl öğretmen hayatın kendisiydi. dokuz yaşında zengin olmayı öğrenmek istiyordu. Zengin baba ona bir iş verdi. Haftada üç saat çalışacak, on sente razı gelecekti. Ama zaman geçtikçe bir şey fark etti. Çalışıyordu. Yoruluyordu. Ama zengin olmuyordu. Zengin babanın cevabı sertti. İnsanların çoğu para için çalışır. Çok azı paranın onlar için çalışmasını öğrenir. O gün Robert bir şey öğrendi. Duygularla hareket edersen, korkuyla, açgözlülükle kolayca kandırılırsın. Maaş zamlarını kovalarsın. Tatil kredilerine alışırsın. Ama o zamlar, o krediler seni özgürleştirmez. Sistemin bir parçası yapar. Zengin baba, Robert'ı küçük bir deneyin içine soktu. Az bir ücretle çalıştırdı. Gözlemlemesini istedi. Sonunda Robert bir şey fark etti. Gazetelerin çöpe atıldığını. Onları ücretsiz alıp çizgi roman kiralama işi kurdu. İlk kez para onun için çalışmaya başlamıştı. İşte hayat böyle öğretir. İstersen şikayet eder, duygularına esir olursun ya da başını kaldırır, oyunu çözmeye başlarsın. Birçok insan çok çalışıyor ama hala maaşları yetmiyor. Çünkü asıl eksik olan şey para değil, finansal eğitim. Okullarda matematik, edebiyat, tarih dersleri var. Ama para hakkında bir ders yok. Büyüyoruz ve sonra hazır olmadan borçla, enflasyonla, yatırımla yüzleşiyoruz. Zengin baba şöyle diyor: finansal zorlukların nedeni okulda yıllarca eğitim almamıza rağmen parayla ilgili hiçbir şey öğrenmememizdir. İyi bir iş, yüksek maaş ama sonra o maaşla daha büyük bir ev, daha pahalı bir araba ve sonunda daha büyük borçlar. Zengin baba, Robert'a varlık ile yükümlülük farkını öğretiyor. Varlık, cebine para koyar. Yükümlülük, cebinden para alır. Ama çoğu insan bu farkı bilmeden yaşıyor. Finansal eğitim, çok kazanmakla ilgili değil, kazandığını nasıl yönettiğinle ilgilidir. Finansal zeka olmadan para sana sahip olur, diyor Kiyosaki. Yani çok kazansan bile yanlış yönetirsen sonunda her şeyi kaybedebilirsin.
Ekonomi kötüye gidiyor. Fırsat mı dersin, kriz mi? İşte fark burada başlıyor. Robert Kiyosaki diyor ki, zenginler fırsat yaratır. Fakirler ve orta sınıf güvenlik arar. Farklı düşünürler. Çünkü finansal zeka sadece rakam değil, zihniyettir. Para her zaman kazanılmaz, bazen üretilir. Zengin baba Robert'a sorar. Eğer para basamazsan nasıl para üretirsin? Cevap, yaratıcılıkla, cesaretle, bilgiyle. Bugün internet çağında yaşıyoruz. Bir fikir, bir yetenek, doğru adımlarla gelir üretebilir. Ama çoğu insan bunu düşünmez. Çünkü okul kendi sistemini nasıl kuracağını öğretmez. Zengin babanın en büyük dersi şuydu. Fırsatlar gözle değil, zihinle görülür. Yani maaşlı işe bağımlıysan, patronun vizyonuyla sınırlısındır. Kendine şunu sormalısın. Ben gerçekten para kazanmak mı istiyorum? Yoksa sadece güvende mi olmak istiyorum? Zenginlik şansa bırakılmaz. Sistem kurmak, değer üretmek, para hakkında düşünmeyi öğrenmek gerekir. Aynı işte yıllarca çalışmak, her sabah aynı rutine uyanmak ve yine de ay sonunu zor getirmek. Tanıdık geldi mi? Kiyosaki bu bölümde çok net bir şey söylüyor. Bir kariyer inşa etme, bir yaşam inşa et. Çünkü çoğumuz sadece uzmanlaşmak için çalışıyoruz. Muhasebeciysek sadece sayılardan anlıyoruz. Öğretmensek sadece ders anlatıyoruz. Ama ya finans, ya satış, ya pazarlama? Zengin baba diyor ki, her şeyi biraz öğren. Çünkü hayat sadece bir işi bilmekten ibaret değil. Güç, paradan önce bilgide ve bilgi sadece okulda değil, hayatta kazanılır. Robert Kiyosaki gençken Xerox'ta satış öğrenmek için çalıştı. Çünkü biliyordu, satış öğrenmeden iyi bir girişimci olunmaz. Yani yaptığı işten para kazanmak yerine bilgi kazandı. Bunu da şöyle anlatıyor. Ben maaş için değil, beceri için çalıştım. Bugün pek çoğumuz iş garantisi diye düşünüyoruz. Ama asıl garanti öğrendiğin beceriler. Çünkü sistem değişir. Ama çok yönlülük seni hep bir adım önde tutar. Çalışmak sadece geçimini sağlamak değildir. Kendini donatmak, geliştirmek ve zamanla kendine ait bir sistem kurmaktır.
Başlamak kolaydır ama devam etmek, işte orası cesaret ister. İnsanların çoğu hayalleri olduğu halde adım atmıyor. Çünkü bir şeyden korkuyorlar. Kaybetmek, hata yapmak, dalga geçilmek. Kiyosaki burada açıkça söylüyor. Zengin olmak istiyorsan korkularınla yüzleşmelisin. Peki ya en büyük korku? Para kaybetme korkusu. Ama ilginç olan şu, zengin insanlar da para kaybediyor ama tekrar kazanmayı da öğreniyorlar. Kaybedince acı çekeriz ama o acı bize öğretir, diyor Kiyosaki. O yüzden korkular seni durdurmasın. Bir diğer engel şüphe. Ya yanlış yoldaysam, ya yeterince iyi değilsem? Kiyosaki bunu çok güzel anlatıyor. Kendini sabote eden en büyük şey kendi iç sesindir. O sesi değiştirebilirsin. Her gün kendine şunu hatırlat. Deneyim hata yaparak kazanılır. Ve bir diğer engel, çok meşgulüm. Kendine yatırım yapacak zamanın yoksa aslında hiçbir şeye tam sahip değilsin. Her gün küçük bir adım zamanla büyük bir güvene dönüşür. Çoğumuz okuldan mezun olunca öğrenmeyi bırakıyoruz. Diplomayı alınca her şeyi bildiğimizi sanıyoruz. Ama işin gerçeği şu. Hayat okuldan sonra başlıyor. Ve bu okulda sınıfta kalmak parayla cezalandırılıyor. Kiyosaki diyor ki, gelişmek istiyorsan öğrenmeye devam etmelisin. Özellikle de finansal konularda. Sadece tek alanda uzmanlaşmak artık yeterli değil. Zengin baba, Robert'a muhasebe, satış, pazarlama, iletişim ve yatırım hakkında bilgi edinmesini söylüyor. Zengin olmak istiyorsan sadece teknik bilgiye değil, liderlik becerilerine de ihtiyacın var. Zengin insanlar sürekli öğrenir. Her ay bir kitap bitirirler. Her fırsatta yeni bir beceri kazanmanın yolunu ararlar. Çünkü bilirler ki bilgi paradan değerlidir. Eğitim kendini tekrar eder. Gerçek öğrenme, öğrenmeyi sevmekle başlar. Kendine yatırım yapmak en yüksek getirili yatırımdır. Bu bir kitap olabilir, bir eğitim olabilir, yeni bir beceri olabilir. Ama her durumda seni bugünkü halinden daha ileri taşır. Öğrenmek sadece bilgi toplamak değil, bilgiyi kullanabilmek demektir. Bugün sahip olduğum servet, yıllar boyunca öğrendiklerimi küçük adımlarla uygulamaya geçirmem sayesinde oluştu. Zengin olmak, doğuştan gelen bir ayrıcalık değil, bir alışkanlık, bir zihniyet ve en önemlisi bir yolculuktur. Öğrenmeye devam edenler, bu yolculuğun sonunda kendi zengin babaları olur.
Bu videoda paranın ne olduğunu yeniden düşündük. Zenginliğin sadece banka hesabında değil, zihninde başladığını gördük. Ve belki de en önemlisi, kendi hayatımızın kontrolünü elimize alabileceğimizi fark ettik. Belki şu an sıfırdasın. Belki ay sonunu zor getiriyorsun. Belki de yıllardır aynı döngünün içinde sıkışıp kaldın. Ama şunu unutma. Zengin baba diyor ki, finansal başarı büyük maaşla değil, doğru alışkanlıklarla başlar. Herkesin zengin babası olmayabilir. Ama bu videoyu izleyen herkesin artık bir zengin baba fikri var. Bu fikir bir kıvılcım. Senin onu neye dönüştüreceğinse tamamen sana kalmış. Eğer bu yolculuk sana ilham verdiyse devamı burada. Başka kitaplar, başka fikirler. Ama hep aynı hedef, kendine yatırım yapmak. Bu seriden değer aldıysan beni takip et. Yorumlarda senin hikayeni dinlemek isterim. Ve unutma, bir sonraki videoda yeni bir kitapla yine burada olacağız. Zengin Baba der ki, gerçek zenginlik başkalarına da ilham verebilmektir. Hoşça kal. Öğrenmeye devam et.